Merhaba arkadaşlar, umarım hepinizin keyfi yerindedir. Y K S sonuçlarının açıklanmasına çok az bir zaman kaldı. Sanırım ne kadar kaldı? on günden az. Bir hafta, bir hafta falan kaldı. Korkunç. Ben de korkuyorum. Bana ne oluyorsa otuz dokuz yaşında. Neyse. Ee, şimdi Y K S açıklanana kadar Kıbrıs'taki üniversiteleri gez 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 dediniz. Ee, o yüzden elimden geldiğince o zamana kadar çekmeye çalışacağım. Şimdi Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne gidiyoruz. Ee, Gazi Mağusa'daki. Ben üstünkörü biliyorum kampüsü. Ama e, Pınar diye bir arkadaşım da bize eşlik edecek, adaşım. E, o kampüsü daha iyi biliyor. Biraz öne ayak olacak. Umarım faydalı bir video olur. Umarım. E, umarım. <laughs> Umamadı, buraları keserim. Şimdiden iyi seyirler. Şuraya bulutlara el sallayan bir pınar bıraktım. Geldik bugün adanın en bilinen ve en prestijli üniversitesine. Doğu Akdeniz Üniversitesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Mağusa şehrinde yer alıyor ve şehirde büyük bir yer kaplıyor hem fiziksel hem de sosyal olarak. Global düzeyde tanınan eğitim kalitesi, öğrencilerine mavi diploma imkanı sunması, aktif kulüpleri, çeşitli sosyal aktiviteleriyle adadaki bir numaralı üniversite olmayı başarıyor. Burada yaşayanlar biliyorlar ki Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne en zeki ve en çalışkan öğrenciler geliyor. Şimdi kampüsün içine giriş yaptık. Burada böyle sağlı sollu işte kafeler, restoranlar falan var. Şu tarafta şey var, bilgisayar ve teknoloji yüksekokulu. Arkasında bir kafe var.
Burada da hemen tavukçu var.
Hı hı.
McDonald's, Burger King gibi. Bunun yanında kafe var.
Burası bir dolu oluyor galiba ama şu tavukçunun önü.
Evet, oluyor. Hı hı.
Hı hı. İlerleyelim bakalım.
Evet, bu karşıda gördüğümüz Sosyal ve Kültürel Aktiviteler Merkezi. E, burada genelde kulüpler.
<laughs>
Ne yapıyor burada abla, sen söyle.
Şey, tiyatro falan sergileniyormuş galiba.
Evet.
Oyunlar sergileniyormuş.
İşte kulüpler hazırladı. Oyunları olsun, kulüp seçimleri olsun genelde burada yapılıyor.
Hı hı.
Bir yere gidilecek olsun burada toplanıyor. Otobüsler genelde buradan kalkıyor.
Dün Yakın Doğu Üniversitesi'ni çektiğimiz için aklım hemen iki kampüsü kıyaslamaya gidiyor. Yakın Doğu Üniversitesi Doğu Akdeniz'e göre daha derli toplu bir kampüse sahip. Doğu Akdeniz Üniversitesi ise daha dağınık ve daha eski binaların yer aldığı bir kampüs. Şimdi burası kütüphanesi.
Ama çok güzel kütüphane, kocaman.
Üç katlı mı?
Evet.
Ya içindeki kitaplar da önemli ama Yakın Doğu'nun kütüphanesi çok daha büyüktü biliyor musun? Aşırı büyüktü.
Kütüphaneye yakın iki tane kafe var. Hem kütüphanenin hemen dışında bir de karşısında. Tam karşısı da eğitim fakültesi.
Biz şu an kütüphanenin yanındayız. Tam karşısı eğitim fakültesiymiş. Şurada mı kafeler?
Evet. Karşısı Sultan Kafe diye biliyorum burayı. Evet.
Hı hı. Arkadaşlar kütüphaneyi pek çekemedik. Çünkü böyle ekstra izinler mizinler gerekiyor. Ama neyse, görevli memur bize izin verdi, biraz böyle bir giriş katını göstermek için çektik. Yukarıda öğrenciler çalışıyorlarmış. Bütünlemeleri var. O yüzden meyve tabağıyla çıkıyormuşuz değil mi? <laughs> Onları çekemedik. Olsun, sağlık olsun. Böyle küçücük göstermiş olduk. Kampüsün yeşilliği peki. Yol ne güzelmiş.
Rüzgar olduğu için ben anlatabilirim. Burası merkezi dersliklerin olduğu binaymış. Genelde alan dışı dersler burada işleniyormuş ama alan dersleri de bazen burada görülebiliyormuş. Yanında da Sandras Cafe var. İçeride bilardo falan oynanıyormuş. İşte bir küçük menüsü varmış.
Hocaların istediği kitaplar genelde burada oluyormuş. Muhtemelen öğrenciler çok uğrar buraya. Ama daha ucuzu yok mu? Deniz Plaza biraz fotokopiyi daha pahalı çekiyor değil mi?
Evet var. Evet pahalı. <laughs>
Eleştirilerimizi buradan her zamanki gibi yolluyoruz. <laughs> Burada bir A T M var. A T M'ler önemli. Ders şeyin e, merkezi dersliklerin arkasında, Deniz Plaza'nın arkasında. Yanında da Telsim var. Telsim yani Vodafone.
Burası sanıyorum köşede kaldığı için öğrencilerin uğrak mekanıymış. Geniş bir menüye sahipmiş. Dünya mutfağından lezzetleri burada bulabilirmişsiniz arkadaşlar. Ama ben yemek yediğim masanın altında lastiklerin olması fikrini çok sevemedim. İşaret ettiği fakülte Fen Edebiyat Fakültesi. Mesela psikoloji bölümünü kazanırsanız burada okuyacaksınız.
Şimdi burası turizm fakültesiymiş. Pınar'ın dediğine göre <laughs> şey MasterChef'te Galilo mu Delilo mu <laughs> öyle bir biri var ya, işte o burada eğitim falan veriyormuş. Bu arada turizm fakültesi harbiden böyle dünya sıralamasında bayağı üst sıralarda. Pınar dedi ki gel yakından çekelim abla burayı. Güzel sanatlar burada mıymış?
Abla bak burası senin bölümün ama taşındı.
Benim bölümüm iletişim mi?
Evet, iletişim fakültesiydi.
Ha.
Ama burası zaten kuzey olarak geçiyor. Şimdi güneye gideceğiz birazdan. Ee, İletişim Fakültesi güneye taşındı.
Lokal kafe. Ee, salatalarıyla meşhur diye biliyorum. Ders çalışılıyor, yeniliyor, içiliyor.
Hı hı.
Ve ders çalışılıyor. Ders çalışmaya da var. Yukarıda iki katlı ama çok sesli. Ben hiçbir zaman çalışamadım burada.
Sesli mi? Şu an çok sessiz duruyor. En beğendiğim kafe burası oldu aslında.
Keşke başka bir isim koysaymışlar çünkü benim aklıma Selahattin akşam lokale geliyor musun canısı geliyor maalesef.
Şu lokalin yanı da makine mühendisliğiymiş.
Burada hem yeşillikler içinde oturup kahve içebileceğiniz hem de take away kahve alıp gidebileceğiniz minik bir kahveci var.
Burası da Sabancı Öğrenci Yurdu. İlerisi, buranın ilerisi e, yeni kurulmuş olan İletişim Fakültesi.
Binası da yeni yapılan.
Evet, yere yeni yapıldı.
Ne var geç.
Burası.
Sabancı Öğrenci Yurdu'nun yanındaki bu fakülte İletişim Fakültesiymiş. Binası yeni yapılmış. Kıbrıs'ta hava hakaret gibi sıcak olduğu için biz çekimi akşam yapmayı tercih ettik. Fakat arabadan indiğimiz gibi inanılmaz bunaltıcı bir havayla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden aşağı inmeye üşendik arkadaşlar. Buraya geldiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Annem, sen de mi geldin? Günaydın.
Bakın mesela geçen sabah size çekim yapmak için stadyumda yürüyelim istedik. Tabii ki sağlıklı yaşam için değil, size çekim yapmak için saça başa bak kalktığım gibi gelmişim. Sabah yedi falan da arkadaşlar ve yedide dahi yürünmedi. Ama stadyum oldukça büyüktü. Özellikle bahar aylarında yürümek için çok ideal bir alan bence. Kampüs kampüs işte. <laughs> Böyle vlog mu olur? Hem ne demiş Münir Özkul? Okul sadece dört yanı duvarlarla çevrili tepesinde dam olan yer değildir. Öğrenmenin, bilginin var olduğu her yer okuldur. Ve şundan emin olabilirsiniz ki Kıbrıs Üniversiteleri arasında Doğu Akdeniz Üniversitesi yalnızca kampüsüyle değil, en çok eğitim kalitesiyle göz önündedir. Biz şimdi kampüsten ayrılarak kale içinde dondurma yemeye gideceğiz. Kale içinde size ufacık göstermiş olalım. Böylece Gazi Mağusa ve Doğu Akdeniz Üniversitesi hakkında az da olsa bir fikir sahibi olmuş olursunuz diye umuyorum.
Ee, az ileride. Burası böyle masaj salonu falan, şanti denen yer. Onun yanında Shamrock var. <laughs> Neyse, kötülemeyeceğim. Mekan kötülemek yok bundan sonra. Çok popüler ama böyle öğrenciler de gidiyor yani de. Ee, sol tarafta Premier denen bir şey var. Site. Ama böyle küçücük bir site. Yaya geçidi buyurun. Orası küçücük bir site ama lüks bir site ve şey.
Bu site Gazi Mağusa'nın en güzel sitesi bence. Güvenliği var yedi yirmi dört, fitness club'ı var. Aynı zamanda bir havuzu da var. O yüzden yaşanabilir eğer ev arıyorsanız.
Sesi duyulmayabilir.
Çünkü şeyde bu yolda işte sol tarafta şey var. Alasya Park denen bir site var, bayağı büyük. Bu arada sağda bak hiç ummazsınız. Bunun arkasında e, bir yer var. Dur bakayım. Mirzan. Mirzan unlu mamulleri. Bak her yeri gömdüm. Beni çek bak yüzümü görsünler <laughs> diyor. Her yeri gömdüm. Arkadaş yani böyle tereyağlı simit bu kadar mı güzel yapılır kardeşim? O ne? O ne ya? Böyle yemeğe doyamıyorsun, rahat üç kilo alırsın yani. Gluten şov. Ama hellimli açmaları falan. Bak hellimli yiyorum, üstünde kaşarlı yiyorum, üstüne diyorum ki tereyağlı simit çıktı mı? <laughs> Sabah gidip. Çok güzel, kesinlikle alın. Çok lezzetli her şeyi. Alın, bir hafta yemek yemezsiniz. Yapacak bir şey yok. Şurada ileride Petek Pastanesi var bu yolun sonunda solda. Burası böyle meydan. Şurası Mardo. Biz dondurma çekti canım ya. Burası kale içi arkadaşlar. Çok güzel değil mi enerjisi? Şimdi insanları çok çekmeyeyim. Şöyle Pınar İşko'yu çekeyim. Pınarcığımı çekeyim. Çok güzel değil mi burası?
Güzel değil mi? Şuradan mı dolan?
Biz galiba buraya şey yapmıştık, oturmuştuk. İsmi lazım değil bir arkadaşla.
Kız arkadaşıma selam İlayda ya.
Kale içinin tatlılığına bakabilir misiniz ya? Venedik evi varmış burada.
Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin yüksek lisans mezuniyeti burada oldu.
Ha. <laughs> Biz böyle hiç alakasız yalan yanlış bilgiler veriyoruz değil mi? <laughs> Dava açılıyor falan böyle. Beyefendi açıklayabilirim.
Öyle hatırlıyorum.
<laughs> Bu da bir umutla girdiğim yolların sonu, bakar mısınız? Bak başlangıç şöyle. Aynı zamanda videonun da sonu. Bir sonraki videoda görüşürüz.